Ya ben burayı biliyorum kız, çıkalım. Buranın oksijeni bile parayladır Zerrin.
Ezik olma Tülay. Bugün tekstil sektörü yüzünden çok aşağılandım. Paraya kıyalım, üstümüze başımıza faça yapalım bacım.
<gasps> İkinci el araba parası. Ya bizim ihraç fazlası dükkana gideydik. Orada 3 tanesi 20'ye ne elbiseler.
Sence niye o kadar ucuzlar?
Kumaş masrafı yok. Hepsi el kadar.
Hayır Tülay. Kalitesiz mallar insan da kalitesiz göstertiyorlar. Bize bakan yalıda oturmadığımızı, Oxford mezunu olmadığımızı hemen anlıyor. Niye?
Elbisede.
Başka neden olabilir ki? Bakar mısın bebeğim? Bize giydiğimiz zaman bu karnın dedesi kesin paşadır ha dedirtecek. Ama fiyatı da papamıza fazla kaçmayacak birkaç parça gösterebilir misin?
Ben mağaza müdürüyüm hanımefendiciğim. Satış elemanımız yok. Siz dolanın, zevkinize göre bir şeyler mutlaka bulursunuz.
Bak gördün.
Gördüm. Koskoca müdüre popo dedin, kızdı gitti.
Olur mu lan? Mağazaya girer girmez hanımefendiciğim olduk, ne haber?
Aa, hanımefendi olduk değil mi? Hem de daha giymedi.
Ay, elbiselere bak. Ne kadar sıkıcılar. İşte bize böyle sıkıcı kıyafetler lazım.
Yine benden mi yiyorsun Zerrin?
Hey, ödeyiver gülüm, benimkinin limiti dolu. Hey, ne güzel tişört aldın ya. Tişört diyor ki Paris Moda Haftası'nda az önce dedim üzerime rahat bir şeyler geçirip çamaşır yıkayacağım. <laughs>
<laughs> Senin de leopar diyor ki, Oxford mezunuyum, Yalı'da yaşıyorum ama hobi olarak konsomatristik yapıyorum.
Ne diyorsun lan sen?
<laughs> Şaka lan şaka ama sen de amma taktın bu leopara. Eyvallah can da sen... Çık, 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 çık.
Ay alarmı üstündeydi.
Nurhayat'cığım, halimizi gör diye seni rica ettim. Vallahi borçları ödeyebilmek için Gülistan hayatında ilk defa işe girdi.
Deme kız, ne olarak?
Vallahi yerlerimi siliyor, son ütümü yapıyor öyle bir şey. Hani seni görürse dedim moral olur. Hem sen de bizim durumumuzu görmüş olursun. Belki bir borç silme olur. Ne güzel olur, belli mi olur?
Yo, babam yanardağ gibi patlıyor. Kızım dedi, bunlar dedi senin şerefini namusunu ayaklar altına paspas yaptılar dedi.
Bence ödeşiyoruz şu an. Çünkü sanırım Gülistan da burada paspas yapıyor. Vallahi paspas yapıyor. <laughs> Sorun.
Hoş geldiniz canım. Çok şıksın.
Merhaba ablam, hayırlı olsun.
Teşekkür ettim. Şöyle bir gezinmek ister misin Nur Hayatcığım? Çok orijinal tasarımlar var, yeni koleksiyon, iyi taşıyacağını düşündüğüm parçalar var.
Ah yeni sezon geldi mi? Ay, kimse almadan talan edeyim bari ablam.
Ha. Evet. <laughs> Sana şöyle bir shift elbise vereyim. Kupu çok değişik. Üzerine de bu smoking ceketi denemeni istiyorum. 38'di sanırsam.
Ah deneyeyim ablam. Vallahi bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama çok zevkli şeyler seçmişsin. <laughs>
Gülistan.
Nur Hayatcığım bir çay ikram edeyim mi?
İçerim.
Kabindeki hanımefendiye bir çay alalım. Sağ ol, teşekkür ettim.
Bu sarışın hanım 3 saattir dolanıyor. Bir şey almadım.
Hayır efendim.
Böyle saatlerdir gelen müşterilere yardım ediyor değil mi?
Vallahi ben de anlamadım.
Hayırdır inşallah.
Ablam, bu elbiseyi alacağım. Yalnız sen bana baharlık efli efli bir hırka bul. Ateş basmalarım oluyor psikolojik. Yünlerle yanıyor.
Yardımcı olacağım canım. Nur Hayat Hanım bu elbiseyi alacak. Kenara ayıralım lütfen. Sağ ol, teşekkür ettim.
Gülistan.
Güle güle giy, üstünde paralansın canım. Gelmeden önce bundan sonra bana bir telefon çok, o şekil gel. Oldu. Teşekkür ettim canım.
Sağ ol ablam. Rıza'ya söyle, çok yakında ona büyük bir sürprizim olabilir.
Öyle mi? Oldu.
Hanımefendiciğim, dikkatimi çekti. Hiçbir şey almadınız. Hep başkalarına aldırıyorsunuz. Neden acaba?
<laughs> Arkadaşlarım benim zevkime çok güvenin ben. O yüzden.
Ben eskiden hep buradan alışveriş yapardım da. Maddi durum olarak da şey oldu ailemiz, ben o yüzden yani iş arıyorum da kusura bakmayın.
Estağfurullah. Bayağı da güzel satış yaptınız ama.
Hani ben kıyafetleri çok severim de yani çok öyle böyle değil. Misal bazen beyimden çok seviyorum. O denli yani.
Peki şöyle yapalım mı?
Nasıl?
Siz her sabah buraya gelin. Bugün ne yaptıysanız aynen yapın.
Nasıl? Ya ben işe mi alındım şimdi ya? Ha?
Bebeğim. Bunun alarmı üstünde kalmış.
Ben bu popoyu daha önce nerede gördüm ya? Dur! Dur! Dur!
Bir şey yapmıyorum, duruyorum lan burada.
Kim bu kadın Selahattin? Kocamı çalan. Hırsız!
Ay ne oluyor lan?
Hırsızsın sen!
Komşu ne yapıyor ya?
Polis çağırın, hırsızlık var.
Parasını verdik biz bunun kızım.
Ha, faturası nerede o zaman? Hırsız!
Bunu alıp Zerrin ablaya götüreceksin. Anladın mı paşam?
Günümüzde komşuluk ilişkilerinin geldiği noktayı esefle kınıyor.
Bana komşu deyip durmazsanız ben şu anda görevimi yapıyorum.
Zerrin kim?
Benim. Kim soruyor genç? Ha, işte özgürlüğe açılan kapının anahtarı. İşte fatura komşu. Bu muydu istediğin ha? Bu muydu?
Ödendiyse yaygara yapmanıza gerek yok. Tabii gocunduğunuz başka bir konu yoksa.
Bu tatsız olayı elimle hatırlayacağım. Kız ne kırılıp dökülüyorum hala. Ben haklıyım ki. Dur bakayım beni kim çağırıyor? Aa, özüm beni geri çağırıyor lan. Bana geri dön diyor. Özüme dönüyorum kızım. Atarlı Kelestan, sen kimsin ki bana hırsız muamelesi yapıyorsun? Yakarım bu Beyoğlu'nu var ya. Acaba sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Biliyorum be! Mevzu da o zaten. Ben her şeyi biliyorum.
Ne?
Ne sandın tabii.
Vallahi yaşatmam seni buralarda.
Ben seni yaşatmam. Cüceye bak ya, bir de bak bana atarlar ya sen bana var ya.
Nereye gidersin? Hareket etme bana. Taş yaşamışsın.
Sen sonunda bak.
Hayır, aldığım an benzerliği fark edip bir sarsıldım da.
Ne alakası var ya? Bu janjanlı kumaşlar çok moda, herkes giyiyor.
Hayır, reis birine benzemişsin deyince.
Johnny Depp.
Harbi mi? Onu mu kastetti?
Şaka mı yapıyorsun? Şu takımla Johnny Depp seni görse ben sadece aslını yaşatan bir taklitmişim diye köprüden atlar.
<laughs> Değil mi? Tabii canım ya. Takmayacağım bu Selahattin işini ya. Kimmiş bakalım benim sevgilime hırsız muamelesi yapan karı?
Sıradan bir satış elemanı işte. İsimlerden gitmeyelim bebeğim. Mağaza müdürünü bulup özel konuş. Benden bahsetme ama nüfusunu ve alışveriş potansiyelini kullan. O karıyı kovsunlar.
Merak etme Zerrin. Kanın yerde kalmayacak. Ay kan dedim yine.
Bünyamin.
Hayır tamam ya, bitti o iş.
Aile efendim. Benim çok eski müşterilerim.
Şimdi ben kimsenin ekmeğiyle oynamak istemem de bu elem verici hadise bizim kalbimizi kırdı.
Anlıyorum efendim. Telafi edeceğiz. Biz hanımefendinin bluzunu ütülettik. Alarmı da çıkartıldı. Buyurun.
Eyvallah. <clears throat> Bu ne ya? İndirime mi girdi bu?
Evet, biraz önce girdi.
O zaman bize de bir indirim yaparsınız artık. Hani sonuçta alarmı yeni çıktı. Biz niye indirimli almıyoruz ki?
Nerede defolu mal? Hep onlar geldi bacım ya.
Yapma kız.
Ay ya paramın peşindeler ya da eve kapatıp çocuk yaptırma peşindeler. Ya bana şöyle genç, zengin, yakışıklı, havalı, şöyle neşeli bir şey lazım ya.
Bulursan bana da kaynak göster bebeğim. <laughs>
Hay beni gezdirsin, eğlendirsin, öteki de kıskansın. Hayır yanlış anlama. Türkan Şoray kurallarım geçerli de kendim bildiğim bileli gelin adayıyım. Ha, bir kere de liseli kız arkadaşı olmak istiyorum. Hani içimde kalmasın diye. Neyse kısmet.
Öyle.
Ay polyester fabrikası yine üstüne kusmuş kız. <laughs>
Dün alındığı için efendim zaten 20 liralık bir indirim.
20 lira para değil mi? Ha? Versenize 20 lira mı kardeşim?
Ama dün faturası kesildiği için.
Oradan enayi gibi mi görünüyoruz biz? Ha? Nemeçek miyiz lan biz?
Ha, yok efendim. Rica ederim yapmayın Allah aşkına.
Yedirtmem paramı, yedirtmem. Dün satın alana kolum kadar kazık, bugün satın alana hoppala paşam, mal karakeşan.
Buyurun efendim. Buyurun, buyurun paranız.
Sağ ol benim canım, baş tacısın.
Ya abi para versene ya.
Yok ya. Git banka versin. Kafadan bacaklı.
Ya abi para ver. Şu 20 lirayı versene.
Bunu sana. Ne güzel kafalar bunlar ya. Neyin kafası bu ha? Protoplazma. Gerçi ben biliyorum neyin kafası olduğunu da. Lan! Paramı aldı. Polis! Emniyet güçleri nerede? Nerede bu devlet?
Bünyamin bırak 20 lira boş ver.
Lan param gidiyor. Canını seven beni tutmasın.
Bıçaklı falandır anam bırak. Ya çocuk haklı yumurta gibi manita Selahattin abiye dönüşüyor. Bünyamin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.